Merhaba arkadaşlar, ben Tarkan Tantekin. Kanalın izleyicilerinin de bildiği gibi birçok ülkede çalışma fırsatı bulan bir inşaat mühendisiyim. Bugünkü videoda çalıştığım iki ülkeyi değerlendireceğim. Bu video daha çok inşaat mühendisliği üzerine olmayacak ama bu ülkelerden birine göçmenliği düşünüyorsanız bu video tam size göre olacak. Bugünkü konumuz Amerika ve Almanya arasındaki farklar. Videoya geçmeden önce çayınızı almayı, çünkü herhalde uzun bir video olacak. Çayınızı almayı, kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ayrıca eğer aboneyseniz lütfen bildirimlerinizi açın. Bildirimler sol aşağıda böyle ufak bir zil var, o olmalı. Ona tıklayarak bildirimlerinizi açabilirsiniz. Bildirimlerinizi açtığınız zaman YouTube size yeni video çektiğimde bilgilendirme sunacak. Hemen videoya geçiyorum. İlk olarak Almanya ile Amerika arasındaki iklimden bahsedelim. Almanya'da iklim soğuk, genelde yağmurlu, kapalı bir iklimken Amerika büyüklüğünden dolayı iklim avantajına sahip. Amerika'da hem soğuk kasvetli havayı bulabilirken hem sıcak, hiç soğumayan bir havayla da karşılaşabiliyorsunuz. Ya da Kaliforniya gibi sürekli 22-23 derecelerde bir havayla, mükemmel bir havayla da yaşama şansınız var. Gelelim mutfaklara. Alman mutfağıyla Amerikan mutfağını karşılaştırırsak Amerikan mutfağında biliyorsunuz çeşitlilik idare eder ama dünyanın bütün ülkelerinden mutfakları bulabildiğiniz için ve çok fazla restoran olduğu için Amerika'da yemek sıkıntısı çekmek çok kolay değil. Ve bildiğiniz gibi Texas gibi yerler Amerika'nın obez başkentleri olduğu için Amerika'nın mutfağında yemeklere diyecek yok. Porsiyonların büyüklüğünden falan daha önce şu videoda bahsetmiştim. Eğer izlemediyseniz o videoyu da köşeye bırakıyorum. Amerika'daki kötü yanları, kötü özellikler olarak. Almanya'ya gelirsek Almanya'da pek mutfak adına bir şey bulamadım. Açıkçası bir şinitselleri var, bir de biraları var. Başka bir şeyleri yok bence. Çok ender ağız tadınıza hitap eden şeyler bulabilirsiniz. Türklerin yaptıkları yemekler dışında ki işte Türklerin döneri dışında gerçekten Türkler olmasa Almanların yiyecek bir şeyleri olmadığı kanısına vardığımı düşünüyorum. Tabii bu tamamen şahsi fikrim ama bir Türkiye'den gelen bir kişi olarak Almanya'da yemek konusunda sıkıntı çekebilirsiniz. Eğer sürekli Türk lokantalarına, Türk restoranlarına gitmeyecekseniz. Bu arada restoranlardan bahsetmişken bahşiş vermeye gelelim. Amerika'da bahşiş vermenin biliyorsunuz zorunluluk olduğunu ama Almanya'da bu böyle değil. Yemeği beğenirseniz bahşiş veriyorsunuz. İngiltere gibi değil. Almanya'da bahşiş konusu okey. Alışverişlerin farkından da bahsedelim. Amerika'da marketler çok büyük ve çeşitliyken Almanya'da marketler daha ufak genelde. Ama ürün kalitesi açısından Almanya'da Amerika'ya göre çok büyük bir üstünlük söz konusu. Fiyatlar da ona göre çok ucuz. Yani ucuza kaliteli ürün almak istiyorsanız doğru yer Almanya. Market alışverişi gerçekten Amerika'ya nazaran çok ucuz. Gelelim sağlık sistemine. Bildiğiniz gibi Almanya'da sağlık sistemi bedavaya yakın bir ücretle devam ederken ve sigorta işlemi çok başarılıyken Amerika'daki sağlık sisteminin ne kadar kötü olduğunu, işte sigortanız olsanız bile doktorlara Tonlarca para vermek zorunda olduğunuzu zaten Amerika videolarında bahsetmiştim. Ama bir kez daha anlatırsam Almanya'nın sağlık sistemi Amerika'nın sağlık sistemine oranla çok çok daha iyi. Sağlık sisteminden bahsetmişken eğitim sisteminden de bahsedelim. Almanya'da okullar ücretsiz arkadaşlar. Amerika gibi değil. Amerika'da bildiğiniz gibi çok değişik bir sistem söz konusu. Üniversiteler ücretli ve üniversiteye gitmeden önce genelde öğrencilere kredi aldırılıyor ve bu krediyi kullandıktan sonra okuldan mezun olduktan sonraki 10 sene boyunca bu krediyi ödemekle uğraşıyorlarken Almanya'da tamamen eğitim sistemi ücretsiz ve çok iyi üniversiteler var. Amerika'daki eğitim sistemiyle Almanya'da eğitim sistemi karşılaştırıldığında Almanya'da okumak çok daha zor. Kalmamanız gerekiyor. Öyle uzun süre birkaç dersten kalırsanız okuldan atılma şansınız bile söz konusu Almanya'da. Çalışma ve sosyal haklar bölümünden bahsedelim. Almanya ile Amerika arasında çalışma konusunda çok büyük fark var. Mesela Amerika'da çalışma sırasında yaklaşık 10 gün kadar bir ücretli izin yapabiliyorsunuz ilk işe girdiğiniz zamanlarda. Almanya'da bu izinler 6 hafta ile 8 haftayı bulabiliyor. Amerika'da hastalık iznini işte normalde şirket size 5 gün kadar bir yıl içerisinde bir hastalık izni sağlar. Bu hastalık iznini kullanırsanız şirket sizi sorgulayabilir, neden kullandığınızı sorabilir. 2-3 sene üst üste hastalık izni kullandığınız şüpheli bir duruma düşersiniz. Almanya'da ise hastalık izni çok rahat. Ben hastayım deyip birçok insan bir gün işe gidip bir gün gelmemeyi tercih ediyor ve hastalık izninin bir limiti yok. Yani gerçekten istedikleri kadar hastalık izni alıyorlar. Amerika'da insanlar hastayken bile işe gitmeyi, çalışmayı tercih ederken Almanya'da insanlar hastaysa işe gelmemeleri bekleniyor. Hastaysanız işe gelmeniz durumunda aslında siz kötü karşılanıyorsunuz. Çalışma saatleri gerçekten çok insancıl. 38-40 saat kadar çalışıyorsunuz Almanya'da. Amerika'da ise bu çalışma saatleri hiç insancıl değil. 40 saat bile deseler bu çalışma saatleri 50'ye ulaşabiliyor. Çalışma kültüründen de bahsedeyim. Amerika'da insanlar gerçekten çalışmak için yaşıyorlar. Yani şirket öncelik, sürekli bir tırmalama söz konusu. Bitmeyen toplantılar, bir toplantı düzenleniyor. 2-3 saat bir konu üzerinde konuşuluyor. Daha sonraki fazla mesailer falan çok fazla gerçekleşen konular. İnsanlar sizin daha fazla çalıştığınızı görmek istiyorlar. İş yerlerinde şirket çalışandan daha önemli konumlandırılıyor. Almanya'da ise durum tam tersi. İnsanlar kendi hayatlarını çalıştıkları şirketten daha önemsiyorlar. Mesela toplantılar geç başlayabiliyor, insanlar geç kalabiliyorlar ama toplantı mutlaka planlandığı saatte bitiyor. Amerika'da birisi geç kalırsa o toplantı planlandığı saatte bitmiyor. Çalışma hayatında değişik bir hiyerarşi söz konusu. Almanya'da master doktora sizi daha üst pozisyonlara çıkartıp sizin maaş arttırımı sağlarken Amerika'da durum böyle değil. Amerika'da sizin çalışmanız ve başarınız sizi daha üst pozisyonlara çıkartıyor. Yani Almanya'da doktora ve master gibi pozisyonlara değer veriliyor ve ücret olarak size geri dönüyorken Amerika'da böyle bir durum söz konusu değil. Tabii Türkiye'ye kıyaslarsanız elbette iki ülkede daha iyi durumda ama ben Almanya ile Amerika'yı kıyaslıyorum.
Bunu da gözden geçirmeyi unutmayın. Aynı zamanda Amerika'da şirket size bir yemekhane sağlamazken Almanya'da böyle bir olanak sağlıyor size şirket. Ama parasını ödemek şartı altında. Yani çalıştığınız şirket sizin kimlik kartınıza para yüklemeniz sayesinde şirket içinde, kantinde veya çeşitli yerlerde alışveriş yapmanızı sağlıyor. Ama unutmayın, Amerika'da en azından şirket size kahve, çay gibi, su gibi şeyler sağlarken Almanya'da bunlar bile ücretli. Yani kahve almak veya çay almak için o kartınızı kullanmanız ve para ödemeniz gerekmekte. Irkçılığa gelirsek Almanya'nın özellikle Türklere karşı da bir ırkçılık problemi var. Ama genel olarak Almanya'daki ırkçılık anlayışıyla Amerika'daki ırkçılık anlayışı farklı. Amerika'da ırkçılık için bayağı bir politik doğruluk söz konusuyken, yani ırkçılık kanunlarla ciddi şekilde yasaklanmışken ve korunuyorken Almanya'da durum tam olarak böyle değil. Yani özellikle Türkseniz Almanya'da işiniz Amerika'ya göre daha zor ırkçılık konusunda. Alkol kullanımı ve alkol yaşına gelirsek Almanya'da alkol yaşı çok daha düşük. Amerika'da 21 yaşından önce alkol alamıyorken Almanya'da sanırım 16-17 yaşında alkol almaya başlayabiliyorsunuz. Yani bira olarak değerlendirilseler de alkol kullanımı çok düşük yaşlarda. Aynı zamanda eğlenme anlayışına gelirsek, eğlenceyi konuşursak Almanya çok daha eğlenceli bir ülke Amerika'ya nazaran, birçok festivali var biliyorsunuzdur. Ulaşıma gelelim. Ulaşım Amerika'da sadece büyük şehirlerde toplu taşıma olası ve kullanılırken Almanya'da toplu taşıma inanılmaz uygun bir şekilde ve her noktada kullanılmakta. Almanya'da insanlar daha çok yürüyorlar. Sokaklarda insanları görebiliyorsunuz ve toplu taşımayı çok sık kullanıyorlar. Hatta araba, mesela Münih özelinde araba kullanmak tavsiye edilmiyor. Çünkü otopark ücretleri çok yüksek. Hatta Avrupa'nın en yüksek otopark ücretlerine sahip. Ama Amerika'da otopark ücretleri bu kadar yüksek değil. Hatta arabasız bazı eyaletlerde yaşanmama durumu var. Yani toplu taşıma kullanmak ve yürüyebilirlik açısından Almanya Amerika'ya oranla çok daha iyi durumda. Aynı zamanda bazı mekanlarda olmak üzere Almanya'da otoyollarda hız limiti yok. Tabii bunu kesinlikle ya ben istediğim gibi istediğim hızla sürekli gideceğim şeklinde düşünmeyin. Bu böyle bir şey değil. Elbette hız limitleriyle karşılaşıyorsunuz bazı noktalarda ama belirli noktalarda otoyollarda hız limitleri yok ve yol kalitesi çok iyi olduğu için kaza oranı da çok düşük. Amerika'da bu durum hiç böyle değil. Hız limitleri bayağı 75 mil, 60 ile 75 mil arasında değişiyor. Bazı yerlerde 80'e kadar görüldüğü söyleniyor. Ben görmedim. Benim en fazla gördüğüm hız limiti 75 mil. Ama Almanya'da havaalanından Münih merkeze giderken hız limitin olmadığı yollarda zaten Mercedes taksilerle, Türk şoförlerle seyahat edebiliyorsunuz. Aynı zamanda taksi Almanya'da çok pahalı. Taksi kullanılabilir bir şey değil. Amerika'da durum böyle değil. Uber değişik bir durumda. Uber yasak deniyor. Bazı yerlerde yasak değil deniyor. Benim gittiğim senede Almanya'da bir Uber kullanımı yoktu. Almanya'nın artılarından da bahsedelim biraz. Almanya yemyeşil bir yer. Gerçekten insanlar sporu çok seviyorlar. Herkes spor yapmaya uğraşıyor. Öyle çok yoğun bir obeziteyle karşılaşmıyorsunuz. İnsanlar genelde güzel giyiniyorlar. Amerika'ya oranla Amerika'da insanlar ne giyindiği önemli değilken, yemeklerine çok dikkat etmezlerken, sürekli obezlerle karşılaşırken Almanya'da daha güzel insanlarla karşılaştığınızı söyleyebilirim. Aynı zamanda Almanya'da kitap okuma oranı çok yüksek ve insanlar ciddi derecede hem ekonomiyle hem politikayla ilgileniyorlar. Yani gerçekten bir Almanla sohbet edebilirseniz Almanla ciddi bir sohbet konusu oluşturabilir ve bir sohbete devam ettirebilirken Amerika ile sohbetiniz daha çok havalar nasıl, bu şehirde artık şöyle oldu, işte fiyatlar da yükseldi tarzından öteye gitmemekte. Almanya'da insanlar sizle gerçekten sohbet ediyorlar. Amerika'da ise insanlar sizle sohbet etmekten çok onlar daha çok small talk dedikleri şeyi yapmayı seviyorlar. Yani herkes ufak bir konuşmadan sonra yoluna devam etmeyi tercih ederken Almanya'da insanlarla eğer ilk buzları kırabilir ve bir konuşmaya başlayabilirseniz daha sağlıklı bir iletişim kurabileceğinizi düşünüyorum. Bu arada Almanya'da insanlar İngilizce biliyorlar ama İngilizce konuşmamayı tercih ediyorlar. Bu tercih bana kalırsa ırkçılıktan dolayı değil, onların aksanından ve İngilizce konuşmaya karşı bir çekinceleri olmasından kaynaklı gibi geldi. Almanya'da yine beni rahatsız eden bir konu kredi kartı kullanılmaması. Kredi kartını kabul eden mekan neredeyse yok. Yani elbette alışveriş yaparken kredi kartı kullanıyorsunuz ama restoranlara gittiğinizde kredi kartı kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Yani yanınızda sürekli bir nakit bulundurmanız gerekiyor. Bu nakit taşıma olayı Almanya'da sıkıntı bence. Bu arada bunu bahsetmişken servis olayına da gelelim. Amerika'da servis kültürü gayet iyiyken, insanlar size servis yaparken güler yüzlüyken, bahşiş almaktan dolayı kastediyorum. Özellikle bir restorana gittiğinizde ya da bir otele gittiğinizde size güler yüzlü davranış, isteklerinizi, müşterinin her zaman haklı olduğundan hareketle isteklerinizi yerine getirme amacı güderken Almanya'da durum böyle değil. Almanya'da insanlar size güler yüzlü davranmıyorlar. Servis kalitesi çok kötü. Restoranlarda falan istediğiniz yemeği getiremiyorlar ya da getirmeleri saatler sürüyor. Mesela kaldığım otelde şöyle bir olay yaşadığımı hatırlıyorum. Yani resepsiyondayız. Bir tane sıra var. O sırayı bekledim. Sonra sıra bana geldi. Kadın yavaş yavaş hareket etmeye başladı. Buyurun demiyor. Niye benim orada valizle beklediğimi sormuyor. Neyse yanına ben gittim artık o sormadan. Merhaba dedim. Ha, pardon ben henüz sizi çağırmadım. Henüz hazır değilim deyip beni geri gönderdi. Ve ondan sonraki hizmet kalitesinde de yani ne var, niye geldiniz durumu söz konusuydu. Bunun bir 5 yıldızlı otel olmasına rağmen bir hizmet kalitesinde sıkıntı Almanya'da söz konusu. Aynı zamanda Almanya'da bir minimalist düzen söz konusu. Yani her şeyi minimal oranda yaşamanız gerekiyor. Her şey küçük. Yani Almanya'da bir otelde kalırsanız verdiğiniz paraya Amerika'da bir otelde kaldığınız durumda kocaman bir Oda sahibi olacakken Almanya'da ufacık bir odayla yetinmeniz gerekiyor. Beklentilerinizi düşük tutmanız gerekiyor. Lüks anlayışı bayağı aşağıda. Ama bu arada hayat pahalılığına da gelelim ve maaşlara da gelelim. Almanya'da maaşlar çok yüksek değil. Yani bir mühendis, deneyimli bir mühendis Almanya'da 60 bin euro ile 80 bin euro arasında bir maaş alıyor ve bu maaş Almanya'da rahat bir şekilde yaşamaya yetiyorken Amerika'da yine deneyimli bir mühendis 150 bin dolar ve yukarısında maaş alıyor. Ama 150 bin dolar ve yukarısındaki maaş Almanya'daki 60-80 bin dolar euro karşılığı olan maaşı eşlemiyor. Yani aynı hayat kalitesine ulaşamıyorsunuz. Amerika'da hayat kalitesini arttırmak için daha fazla para gerekirken Almanya'da bir standartı korumak için bir miktar paraya ihtiyacınız var. Ve ayrıca Almanya'da ücretler arası çok uçuk değil. Yani bir mühendisle bir temizlikçi arasında elbette bir miktar fark var ama Amerika'ya oranla çok büyük bir fark yok. Yani ücret daha adil bir şekilde dağılıyor. Yani bu durumlardan çıkarak herhalde Almanya yeni göçmenler için doğru ülke gibi geliyor. Çünkü Almanya sosyal bir devlet, Amerika kapitalist bir devlet. Ama eğer hedefiniz para kazanmaksa Amerika doğru seçenekken, insanca yaşamaksa hedefiniz sanırım Almanya doğru seçenek gibi duruyor. Dediğim gibi beğenmeyi unutmayın videoyu, aynı zamanda abone olmayı unutmayın. Hepinize beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.